Arının düzenli şekilde teşvik beslemesiyle balına şeker karıştıramayacağını burada ispatlamış olduk. Çünkü o kadar besledik. 10 kilo şeker yedi diyorum bu arı. Nerede? Yok. Yani demek ki arı yavru döneminde bunu yavruda kullanıyor. Merhaba arkadaşlar. Tarih 23 Mart 2022, günlerden çarşamba. Evet, yine Arılık'tayız. Hava sıcaklığı 16 derece. Evet, artık havalar yavaş yavaş ısınmaya başlıyor. Bundan sonra biz polen tuzaklarımızı açacağız. Hatta bu yıl itibariyle, yani havaların soğuk gitmesi nedeniyle polen tuzaklarını açmakta bir 10 gün, 15 gün gecikme yaşadık. Çünkü verimli dönemlerde ben Mart'ın 10'unda, 15'inde polen tuzaklarını takıyorum. Şu anda yine bir kovan aktarması yapacağız. Bu kovana da yarın polen tuzağını takacağız. Şu anda ben temiz bir kovana aktarıyorum. Evet, 8 çıtalık bir arı bu. Bunu aktaracağız. Evet, şu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, 8. çerçeve bu şekilde. Evet arkadaşlar. Bu 7. çerçeve. Arımız, buradaki yumurtalar çatlamış. Bilmiyorum ekran gösteriyor mu? Evet, bu tarafta da yine yumurtalar çatlamış. Havalar işte ısınmak üzere, ısınıyor. Isındığı an direkt bu arı hamle yapacak. 6. çerçevesi şu şekilde. Evet arkadaşlar, buradan direkt bir numaraya gitmek istiyorum ve baştan yerleştirerek gelelim. Biraz seri hareket edelim. Hava çok soğuk olmasa da yine de serin sayılır. Evet arkadaşlar, arılarda stok maalesef yok. Yani bu arılar şu ana kadar ben diyeyim 9, siz deyin 10 kilo şeker yedi. Evet arkadaşlar, işte bazı yorumlar geliyordu. Arıya neyle bal yaptırıyorsunuz belli değil diye. Arıdaki stok durumu buradaki bir parmaklık, iki parmaklık şey. Onun haricinde bir şey yok. Kim arıyor abi ya? Ne yazıyor?
Şu anda baştan iki çıtayı koyduk. Evet, telefon gelince konuşma yarıda kaldı. Bizim yaptığımız besleme nereye gitti? Arkadaşlar, yavru bu, bal stoğu bu. Yani bu arada tamamını da toplasan 1 kilo bal yok şu anda. Bu arı 10 kilo şeker yedi diyorum. Ki benim verdiğimin 3-5 katında bu dışarıdan bulmuştur. Evet, bu yavru ve asker nasıl oluştu? Bizim yaptığımız düzenli besleme sonucunda maşallah. Evet, tarih 23 Mart, arımızda böyle güzel bir yavru var. Arkadaşlar, yavru döneminde yapılan kuralına uygun beslemeler bala karışmaz. İşte görüyorsunuz. Yani şurada hani bal? Nerede bal? Evet arkadaşlar, 10 kilo şeker yedi bu arı diyorum. Bal nerede? Var mı bir şey? Yani verdiğimiz şeker nereye gitti? Uçtu gitti. Yani arı verdiğimiz şekeri arkadaşlar tamamen yavruda kullanıyor bahar döneminde. Ha, arı stok yapmaya başladığında, bal akımı başladığında şurup verirseniz, ha, o zaman şurubunuz bala ne yapar?
Karışır.
Karışır. Ama yavru döneminde az miktarlarla düzenli yapılan beslemede arkadaşlar arı bal stoğu yapamaz. İşte ben size arının 5. çerçevesini çırparak göstereceğim. Arkadaşlar nerede bal? He, bu arı diyorum 10 kilo şeker yedi diyorum. Bal nerede? Yani neredeyse aç kalacak hayvan. Evet arkadaşlar. Biz bu nüfuslara arıya yaptığımız, şu ana kadar yaptığımız, hava müsaade ettiği sürece yaptığımız az miktarlarla düzenli beslemeler sonucunda ulaştık. Gördünüz, arı 8 çıta içerisinde toplasan 1 kilo bal yok. Ama şu anda dışarıdan bir şeyler geliyor. Ben bu arıya dün yarım litre şurup verdim. Zaten o da bitmiş. Yani arkadaşlar diyeceğimiz o ki yavru döneminde kuralına uygun az miktarlarla verilen 300-500 gramlık beslemeler arıda bal stoğu yaptırmaz arkadaşlar. Dürüst bir şekilde arısını yavru döneminde besleyen arıcının balına karışacak Arının kursağından geçmiş çay şekeri miktarı %3'ü, hadi çok besledi diyelim, %5'i geçme ihtimali yok. Şimdi bu kovan şu ana kadar 10 kilo şeker yedi diyorum. Şimdi burada bu kovandan bal dönemine girsek şu anki konumuyla bala karışacak olan şeker ne arkadaşlar? İçeride bir şey yok ki. Yok bir şey.
Şu anda yani hiç stok yok.
Stok yok. Yavru döneminde yapılan, bunu arıcılar biliyor ama bizi arıcı olmayan, bu işlere merakı olan, doğayı, böceği, çiçeği seven arkadaşlar da izliyor. Arkadaşlar, yavru döneminde arıya yapılan beslemeler arıya stok yaptırmaz. Öyle 300-500 gramlık beslemelerle arı stok yapamaz. O az miktarla verdiğiniz şurubu tamamen yavru üretiminde kullanıyor. Zaten bunun ispatı da ben bunu bizzat şu anda size kovan aktarırken gösterdim. 8 çıtalık arı, çıtaların üzerindeki balı toplasanız 1 kilogram bal yok. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu arı herhangi bir olumsuz hava şartı oluşur da 3 gün 4 gün dışarıya uçamazsa bu arı ölür. Yani bu arıda o kadar stok yok.
Açlıktan ölür.
Yani biz buna azami dikkat gösteriyoruz. Az miktarlarla düzenli beslemeye çalışıyoruz. Niye? Balımıza karışmasın diye. Ama bal akımı başladığında verdiğimiz şekilde şurup vermeye devam edilirse tabii ki verilen şurup bala karışır. Bizim amacımız arı kendisi dışarıdan doğal bir şekilde balını bulsun ve bize balını versin. Ama bal akımı başlayıncaya kadar bu kovanların belli bir güce ulaşması lazım. Bu güce ulaşması için de biz yavru zamanında arımıza teşvik beslemesi yapıyoruz. Evet, biz şu anda şu güne kadar yaptığımız, anlattığımız şeylerin burada arının düzenli şekilde teşvik beslemesiyle balına şeker karıştıramayacağını burada ispatlamış olduk. Çünkü o kadar besledik, 10 kilo şeker yedi diyorum bu arı. Nerede? Yok. Yani demek ki arı yavru döneminde bunu yavruda kullanıyor. Arkadaşlar teşekkürler. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.